Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da AP Willump oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra bugün sizlere full AP kartopuyla yok eden Nunu oynamak için buraya toplanmış bulunmaktayız efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra eğer videodan mutlu ve berhudar olursanız bir videoyu... Oğlum ne yaptın?
Şeye gitti ya. Ya.
Ya çocuk ya gerçekten zarar bana ya. Ya bir konuşaydım Osman ya. Ben videoyu beğenin demiş miydim ya? Onu bir şey ettiriverin.
Ben varken beğenmeme şansları yok ya.
Dur. Ha, eyvallah Osman abi, eyvallah abi. Bugün PBY ayakkabıyla beraber girdik.
Beni gören beğenir direkt.
Solo topta yeni transferlerimizden Erdem var. Erdem solo topta taş adam oynuyor. Midimizde bir tanem bebeğim Cansu var.
Çok farklı bir pick oynuyorum.
Evet, o klasik bir malazarcı yine.
Malazar.
Vız vızsın ama bu sefer.
Ya bu sefer vız vız.
Yeah, that's true, that's true. Ben bu kar topunu buradan çevirebilir miyim acaba ya? Şöyle. Dön.
Osman dürt onlar Osman.
Allah döndürdüm ha lan. Lan kamyon kocaman döndü ya la. Allah ısırıveririm. Güzel orman dönüyor çar ama ben beğendim. Hele AP kastığımızda tadı güzel olur tadı. İkinci Q fulleriz zaten. Kalk lan. Bizim Nunu bir şeyler bağırıyor ama hiç umurum bile değil. Şimdi bot lane'imizde de bu arada Osprik ve Sakura. O bir Sakura mevcut.
Evet.
Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Sakura Bey, bugün pentamı çalmak için uğraşacak mısınız acaba?
<laughs> Hayır. <laughs>
Öyle bir çabası var sanki ya.
Ben sezdim onu.
Bugün de bir penta çalarsın ellam ya.
Korkma, korkma.
Korkma bebeğim, sal kendini.
Korkma mı? Öldük Osman. Yine korkmayacağım.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Kanka ben de kill aldım, sıkıntı yok.
Osman ben öldüm.
Sorakamız kasıyor.
Osman ben öldüm.
Osman diyorum bebeğim, niye <laughs> inanmıyorsun ya? Ölüyorum diyorum ya sana. Haydi top getiriyorum, haydi kartopu oynayalım mı, gel.
Osman niye can vermiyorsun?
Evet.
Kanka verdim bu arada da skill'in süresi var.
Abi Kayn'ın flash'ı yok.
Kanki support abi. Support farkı ya.
Evet.
Selamun aleyküm. Ya aldı ya.
Geleyim mi?
Osman geliyorum.
Yardıma ihtiyaç var mı Sergen?
Var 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 var.
Yok ya, bir şey yapamaz o. Ben baitleyebilirim sadece.
Bot SS.
Oradan kill çıkmaz ki. Ben neyle kesiyor ya? Tamam basma Osman, gerek yok yeğenim, ben canımı çekerim şuradan şimdi. Seni bir keseyim Osman da buradan bir
Tek tek.
A, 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 a.
can çek. Wow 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 wow. Gitti flash'ım.
Kanka buraya geldin mi?
Gelebilir mi aslında ya? Dur kamyonu bir şey yapayım. Geliyorum. Girebilirsiniz.
Selamun aleyküm.
Aa, susturdum onları. Bas nasıl anladım?
Lök! Onunu avradını kamyonu devi. Bu çocuk, oğlum bu sefer Osman çaldı ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir şey diyeceğim bak.
Vallahi ben saldım bak sana.
Sen de çaldın zaten de.
Ne oldu biliyor musun?
Ulan o kadar ilmik ilmik top getireyim size. Gelin çalın onu.
Güzel. Güzel. Sorakamız kasıyor. Güzel. Aldık bu maçı.
Osman kasarsa çok iyi olur bizim için ya. Şu kuleden bir parayı yiyelim hadi.
Kanka bak. Böyle yıldız atıyordum.
Oo.
Uuu, midden kill çıktı. Şunu bir çalayım da önce. Çekil hadi lan, çekil lan. Ben gidiyorum emmini.
Tamam.
Ben ne gidiyorum emminin.
Dikkat edin.
Abi buradaki çocuğun flash'ı yok ha.
Ay.
<laughs> Ay, ay ben korkarım ama öyle yapma. Sürüyorum kamyonu.
Sürdüm.
TP'ni atabilirsin.
Git. Attım abi.
Geliyor kartopu, kartopu geliyor, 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 geliyor.
Kayn burada.
Lök. Selamun aleyküm öncelikle. Kanalıma hoş geldiniz. Ben kaptan. Şu. Ya ama flash'ımı çöpe attın ya sen. Onu ben.
Kayn size geliyor.
Bende o, bende.
Ne yapıyor? <laughs> Nereye gidiyor?
Al.
Kan gelmiş.
Abi flash'ı varmış.
Korkma. Arkadayım.
Oo, bu çocuk kalkan malkan bir şeyler bastı.
Ay.
Geleyim mi? Geleyim mi? Geleyim mi?
Bunu tanklarım ha abi.
Tankla hadi madem gel.
Ben can basarım.
Tamam.
Bir hit daha tankladım.
Tamam. Oha oha!
Tamam, öldüm ben.
Dur.
Osman.
Oğlum iki tane vurdu kule, o kadar <laughs> steklenmiş ki.
Cansu. Cansu.
Canım çıktı ya.
Yardım et yapma.
Cansu. Cansu hiç manam yok.
Gel gel yardım et, sen vur ota atak. Tamam çık çık. Ölmez artık oğlum, niye zorluyorsun? Abi çıkacağı yeri de bilmiyor ya Allah'ım ya. Oğlum birazcık yardım edeceksin sonra çıkacaksın.
Ya biliyorum canım. Yani. Ay! Gelme.
<laughs>
Gelme.
Manam yok. Gelme.
Thresh iyi kastı yalnız ha. Kule çok steklendi ya, bana iki tane vurdu zaten. <laughs> Bana hiç acıması yoktu. Oğlum adam 6 oldu ya Diana. Çok mu kastırdınız acabası? Ejderha gitti. Osman ejderhada vardığımız yok.
Bak olsun.
Ejderi önemli. Ejderi önemli değil. Önemli değil.
Buraya Q mu sallayacak o ya?
Bir şey diyeceğim. 6 oldum. Can isteyen ulti diye bağırsın.
Osman bota bir daha geliyorum.
Bir daha. Aha yakalandı bu.
Tamam devam et.
Yakalandım.
Devam etseydik.
Geliyorum la, kartopunu getiriyorum lan. Tamam Thresh'i alalım ya.
Bence de.
Nereye kaçacaksın ki?
Ne kadar çok.
Ah evet.
Ay.
Ha.
<laughs> Buraya kaçacakmış.
<laughs>
Biraz bıktırdım ben bu bot lane'i ya. Az birazdan bak geldi. Sakat mısınız infosu geldi şu an. Buraya bir Diana plays gelebilir ya. Ben şu çalıdan beklesem.
Kanka 6 olmaya çalış. Vur vur.
Yakalanayım mı? Ya da ben yakalanırsam sıkıntı büyük.
Geldim.
Aha trash.
Trash'e mi gittiniz?
Attım ona.
Bu öldü öldü. Essela! Oh. Ulan ölmedi herif ya. Skillim yok benim.
Vallahi öyle.
Neyse tamam. Ya ne güzel sela okuyordum ben orada, ultiyle pataküte patlayacaktım ya. Hep Osman'ın yüzüne. Geliyor kurt topu geliyor. Bakın burada bir şey var mı ya? Selamun aleyküm. Hadi kolay gelsin.
Fizz nerede?
Ne yaptın?
Ya Fizz bu korkuyor benden çok geride ya.
<laughs> Sen belanın ta kendisi misin ya? Ya ben biraz leveli kasayım. Çocuk geçecek beni yoksa.
Olur fark etmez.
Boto 98 kere gank attım.
Şu anda domine ediyoruz.
Oğlum adam bütün şeyleri topluyor ya, görevleri.
Evet.
Jungle'ımız kim ya? Ben anlamadım.
Nerede ya?
Diana sizin jungle.
Oh, oh, oh.
Gelebilirim oraya.
Yetişiyorum, yetişiyorum, yetişiyorum.
Yalnız çıkmaya bakalım. Tamam güzel ulti.
Of.
Oy.
Selamun aleyküm öncelikle.
Geldim bu arada.
Bu şey var.
Bu gitti gitti, tek yedi.
Ultim var, ultim var, ulti attım.
Bak bak bak.
Gördüm.
Puh. Silindi.
Oo.
Nice güzel.
Bir daha da öyle jungle'ımız kim falan diye sorma bak, böyle ham yaparım. <laughs> Minyonların şunun last hit'ini de atayım.
Eyvallah.
Şey diyor ya,
Geldik o kadar bir kule parası da yiyelim.
kimse benden bahsetmiyor ya. R bastım o kadar ya.
Osman nereye gidiyor?
Osman ne yapıyorsun burada? <laughs> Ya geldi bir ota atak akın. Ya ben çok
Kule parası deyince ben geldiydim buraya.
yaşlanıyorum ya Osman'ı görünce.
Aa burada burada. Burada burada. Kendimi baitliyorum.
Oğlum neyi bekliyorsun, öldüm tek.
Geliyorum.
Oğlum o exhaust ne ya? Geliyorum. Gitme gel. Getir top.
Gelirim abi. Ultim var.
Top geliyor ve
Bak Kalista bot farmına gidiyor bak.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor da.
Kayn var. Fizz var. O E atar abi büyük ihtimal.
ne yapıyor? Hop.
Burası var bak. Bu var bu var bu var. Atayım mı ultiyi? Şurada da biri var.
İkili at olmadı.
Ha.
Evet.
Aa, arkaya gidiyor. Lan ne yapıyorsun lan sen arkaya?
Yapıyorsun?
Ha balık yemişim ya.
Atarım ultiyi.
Lan at gari, sen de atarım atarım deyip duruyorsun <laughs> sabahtır zaten.
<chuckles> Hayır abi ne bileyim tek kişi için harcamayayım.
Sabahtır atarım atarım geliyor, başka hiçbir şey gelmiyor ya. At o zaman kardeşim.
<chuckles> Tek kişi için atmayayım.
Ben şu Kalista'ya topu yuvarlasam keser mi bu beni ya?
Dönüyor.
Papyonlu çocuk tehlikeli bir çocuk.
Keser abi.
Kesemez, kesemez, kesemez.
Arkadaşlar 7 asistim var bu arada.
Ultim var gerçi.
Onu da bir
Aynen şey Osman abinin de ultisi var.
7 asistim var. Onu söylemiş miyim?
Ulti isteyince muz de.
Muz mu?
Gel. Ah! Papyon kaçırttı beni.
Sonunda be.
Ay aldı.
Çaldım be sonunda ya.
Ay. Ay kaç.
Emmi geliyor, emmi geliyor.
Sonunda bir hırsızlık yapabildim ya.
Yemin ediyorum tam aldım dediydim ya.
Sonunda.
Allah cezanı Muhittin abi. Bozdu ya la ultimi.
Ay.
Ya manam bitti ya. Mena yok mena mena. <clears throat> Arkadaşlar şey söyledim mi 7 asistim olduğunu. Bu arada Ejder yine gitti abi, gözünü seveyim bir ward at artık ya.
Aa bak buraya attım. Daha ne yapayım?
Abi tipim var, ultim var. Atarım oraya.
Ye.
Benim de ultim var. Ben de geldim.
Oğlum bu ne?
Pis geldim.
Meydan muharebesi.
Ha geldi emmi geldi emmi.
Allah.
Sizinleyim arkadaşlarım. Hop büyü işlemez.
Thresh uç lan. Aslında şuradan topu yuvarla. Aa, burada bak bak bak, Kalista'ya dön.
Diana peşliyor.
Kalista'ya dön.
Ulti attım.
Şey diyeceğim, beni
Oğlum.
Geldim, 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 geldim.
bana yardıma... Şunu arkamdakini alacak mısınız?
Ah ya, önüne geçecektim.
Tamam ben aldım bunu ya. Abi gerçekten <laughs>
Ay
Lan oğlum.
yine çal.
abi.
Gel buraya gel. Buraya gel lan.
Abi gel gel gel, bunu da alırız.
Ben şuradan bir can çektim de.
Ay bana vuruyor.
Papyon'a dikkat et.
Daha daha daha.
Papyon çok tehlikeli bir çocuk.
Papyon 4.
Ne yapıyor bu?
Topu getirdim. Top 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 top. Puh. <laughs> Güzel silindi.
<laughs> Suratına oturdu.
Arkadaşlar 9 asistim var.
5 asistim var.
Benim 14 asistim var.
Şeyi söylemiş miydim 9 olduğunu?
Ama yani Char o kadar iyi ki hem asist yapıyorsun hem arkadaşlarına yardım ediyorsun hem kill'ini alıyor.
Ben arkadaşıma falan yardım etmek istemiyorum. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Bunlar benim arkadaşlarım değil.
Abi vuruyorum bak. Bu bir sürü hasar atıyorum. Bak kamyon yüküyle hasar atıyorum. Geliyor Sakura Q atıyor. W atıyor.
Haklı.
Ne?
Malphite demin auto atak attı aldı falan. Ya alacağım zaten kili ya. Sen AP mi kasıyorsun kardeşim?
Ya fark ettim. CTRL 3'e bastım iptal etmek için oto vuruşu.
Bir gelir Osman çalar.
Olmadı.
Osman'da da bir tane de bir yük de onda var. Benim karı 6 kill almış zaten.
Ben onu kendim aldım. Kendim.
<laughs> Kendi yüzümü kendim bak.
Tek taşımı kendim aldım. Aha yakalandım. Etmeseydin emmi oğlu endeni.
Oğlum bu Diana ne yapıyor lan burada?
Geldim geldim. Ulan ağzına sıçtım, ormanda bir şey bırakmadın lan.
Döndürürsen slowlarım.
Ananı avradını ya. Aha.
Bu ne yapıyor?
Ah.
Keseriz ultim. Ultim geldi bir.
Neden demediniz Thresh'in ultisi var diye?
Ya oğlum bir şekilde aldı gene.
Thresh'in ultisi var.
Geliyor geliyor, top geliyor. Vi, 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 vi.
Çevir çevir.
<laughs> Tor top.
Gün ateşine kaldı abi herhalde o kill.
Ya abim sen bir şekilde yolunuzu buluyorsunuz, ben anlamadım sizi de.
Gün ateşini niye kastın kardeşim? Kill çalacağını düşündüğün için kastın değil mi? Sen var ya. He?
Osman.
Paraya ihtiyacım var.
Siz niye fightladınız lan botta?
Paraya ihtiyacım var.
Gidiyor.
Fightlamadık.
Aha. Vayne'de paraya ihtiyacın varsa bak şimdi Kalista'ya gidiyorum. Çarpıyorum şimdi suratına. Çevir. Aha döndürdüm.
Ben geldim.
Aha abi bir anda 3 oldular.
Arkadaşlar.
Ulti bastım.
Geldim.
Helal.
Selalan! Selalan!
Korkma korkma. W'm var.
Ya senin W'ne sıçacağım şimdi.
Diana'nın ultisi var.
Al oğlum bak al al. Al. Gördün mü?
Dodge'ladım şeyi.
Ölmüyorsun ölmüyorsun. Soraka var.
Ya minyon var önümde ya. Oğlum bu çocuk bir şekilde beni buradan buluyor ya.
Kule kule bende, kule bende.
Şuradan.
Niye bilmiyorum.
Tamam tamam. Canı öyle istemiş. Sen buraya gel artık Thresh.
Ama Ay.
Senle bu işi bir halledelim artık. Gel çıplak 1v1 dövüş. Allah'ım oğlum Fizz beni çok ayarttı ya.
Ne oldu? Ne yaptı? Çok etti.
Ayarttı ya. Çok ayarttı. Fizz'in o canını gördüm ya, bir giresim geldi. Canım çekti.
Biz dönüyoruz.
Atmasın artık.
At.
Atamadım.
Ni?
Çünkü
Öldün öldün çünkü. Çünkü mümkün yok.
Yapma.
Abi gene bir şekilde çalındı gelim ya.
Biz geldi. Geldim geldim.
Gerçekten delirirsin ya. <laughs> Manyak olursun ya.
ölüyüm. Bak hiçbir şey yapmadım.
Sen mi çaldın?
Allah Allah çarptı ben vurmadım.
Bana gel.
Geldim Malphite çocuk, taşı getiriyorum.
Bana gel.
Ağzına getiriyorsun lan taşı. O ne?
Ay.
O bu poratık duble külü.
Bunu slowlarım ama çıkar bu büyük ihtimalle abi. Tanklayabilirim.
Şaka yapıyor ya. Ba oy, gördün mü docu?
Helal.
Fenalık.
Sen şekline sıçarma sen.
<giggles>
<laughs> Flash attık korkudan. Bir anda cukladım. Abi E attı. Aha.
Ace yok. Tanklarım. Slowlarım hatta.
Şimdi ne yapacağım? Evet tanklarsın. <laughs> İyi tanklarsın eyvallah.
Abi slowlamak için atıyorum o Q'yu biliyor musun?
Abi
Kartopu değmeden çıkardım elimden. Çoktan da gitmiyor yani.
bir şey diyeceğim bak. Erdem bir şey diyeceğim. Beni baitlemek istiyorsan delikanlı gibi söyle bak.
Abi de seni baitlemek istiyorum ben.
Abi inan adamlardan kaçıyorum yani son vuruşta.
Manita yoksa bu bizim sana bir challenge'ımız mı?
Ben size challenge'ı yapacağım ben. Az kaldı. <laughs> 12.
Benim aklımda öyle hiçbir şey yok vallahi.
asistim oldu.
Ben son vuruşta kaçıyorum kill'den, dokunmuyorum.
Ya
Flash atarsa atar, kaçarsa kaçar.
gizli gizli konuştuğumuzu artık söyle.
Mazharım böcekleri çalıyor.
Ya benim ultim çok güzel vuruyor da çok kırılgan çar ya.
Abi bir çime baitleyebiliriz bak. Dur onu bir ara yapacağız. Sen ultiyi açacaksın, biz çime gireceğiz.
Ya o iş yalan ya.
Ha. Ben baitlerim, ben tankasıyım da full. Bunlar bana koşar.
Bena.
Ben
Bana. Beni bana.
Bena bena.
zor.
Ama Diana'ya geliyorum.
Emre olmadı.
O Diana çok tehlikeli bir çocuk.
Bu burada alamet malamet açıyor. Kanka ben seni de keserim de 1v1'de.
Geliyorum. Geldim, selamun aleyküm ha. Allah! Nereye gitti lan Diana?
Ne?
Diana neredesin?
Diana?
<laughs>
Diana nerede?
Ses yok.
Diana?
Yok oldu diyene.
Top geliyor, top geliyor, top geliyor.
Kartopumuz geldi.
Oy!
Oha.
Ağzına girdi çıkmadı.
Çekti çocuğu, çekti.
Atmadı.
Çek çek.
Çeviriyor mu Sergen abi?
Top geliyor, top geliyor. Kuleyi yıkın.
Çevirdi.
Attın yoğurdu.
Şunu bir al.
Şunu bir keselim değil mi? Artık kaseye atamazsınız herhalde. O hasarada. Ben kaynanama gidiyorum.
Ha, bir geri çıktık geri. Ben şu kuleye bir TP atayım.
Tarık 28. Tarık 28 aranıyor. Tarık 28 bence tam şu önüme gelecek.
Üstüne bir koşayım.
Bak şimdi.
Aa, Ellam burada.
Ha, yukarıdaymış. Tamam dur. Ben ayarlayacağım.
Ellam. Girdi daşa.
Tamam slowladım ben onu. Giremeyecek bir daha.
Baron alak mı?
Alırız onu da ayarlarız.
Neren kaçtı lan bu?
Yukarıdan git la yukarı. Neyse tamam bırak, döndürdüm ben, çevirdim.
Kırmızı.
Ulti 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 sonra ulti.
Attım attım.
Arkada biri ölmüş. İmdat!
Önce muz diyeceksin, muz.
Topu çevirip suratına çarparım işte.
Kaynayla orada ha. Geziniyor.
Ya kaynında.
Aynen.
<laughs> Ulan kayın.
Kırmızı mı?
Kaynanama bak. Bak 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 bak. O bir şey diyeceğim. O onun sahibi kim biliyor musun sen kay? Benim.
Abi geliyorum ben, onu kapatırım. Ultim var. Ha vallahi kapattım. Gel buraya deli çocuk.
Basma ona. Aha gene şeye girdi. Ben şuraya geçiyorum. Bak bak bak.
Tamam ben de yukarı gidiyorum.
Çakal Carlos lan nereye kadar kaçacaksın ha? Oğlum sen benim kar topum dönmüyor mu sandın lan?
Manam bitecek.
Ha?
<laughs>
Hı? Dönmüyor mu sandın lan? Ağzını ısırırım ha. <laughs> Suratını.
Yalnız
Sen ne yapıyorsun burada?
Miya ki.
Sergen abi kartoplarının içine taş koymuş, bir fark ettik.
Çakalar.
Oğlum siz sapık mısınız? Beni takip edip duruyorsunuz. Gitsenize oğlum. Allah Allah.
Arama diyorum kızım ya.
Of tamam. Çaldım bir tane, ben gidiyorum. Görevimi yaptım. Görevi başarılı.
Evet şimdi Mecai'yi aldım. Çok tehlikeli bir zaman bizi bekliyor.
Baron alak mı?
Ben güçlü yumruğumla vuracağım ona.
Aa geliyor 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 geliyor.
Sen niye çektin o çocuğu?
Ay ay tuttu beni, tuttu beni.
Bir daha çekme, tamam mı?
Ulti isteyen muz desin.
Muz.
Basma.
<chuckles>
Ya biliyordum <laughs> basacağını ya. Çünkü şaka yaptı ya, onun devamını getirmesi gerekiyor.
Etmedim bastı. İlla yani.
Gene duvara girecek o ya, onu bekliyor. Geldi.
Emmoğlu.
Nerede niye çıktın ya?
Abi bak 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 orada bir ultim var. Gel gel.
Ne de ya?
Oğlum bu çocuk beni çekiyor mekiyor bir şeyler ediyor.
Ulan.
Onu bir kes sen. Gel sonra buna.
Nereye kaçıyorsun lan? Nereye lan?
Aa deli çocuk. Oraya geçecek, orada düşecek.
La kaçış yok diyor. Varmış. Kime diyor bu?
Bunu bir daha slowladım.
Al lan top. Ah. Bir şey diyeceğim bak.
Ucunda kaldı.
Bir şey diyeceğim diyorum sana bak, suratını ısırtma adamın.
Gel gel gel.
Ay.
Nereye gidiyor lan o Kayn? Ay Kalista. Fitliyor.
Trash. Trash ne haber Trash?
Allah ısırırım ha. Oğlum kimse para vermez oldu ya.
Niye böyle oldu o?
Osman beni supportla gidiyor.
Burada bir red var. Bu kimin?
Benim.
Alo.
Benim.
Senin mi abi?
Evet. Senin yemeğini sıçayım.
<laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Gel lan buraya. Bu sela okunmalı.
Aa.
Sen ne yaptın lan?
Hop dodge.
Lan bekle.
Geldim geldim.
Osman'ı kestiler. Bizim Osman'ı kestiler. Ben de kestiler. Allah'ım Osman'ı. Oğlum çıksaydık ya oradan.
Kaya, kaya vur vur vur.
Delirtiyor beni itin teki. Flash'a bak.
Ya,
Mükemmel bir flash.
Haydi bir yandan vur,
böceklerini de vur böceklerini.
Lan geliyorum kaç.
bir yandan vur. At skill'lerini at bir yandan. Ama o köyü... Ha, tamam öldü o. <laughs> Bir daha öyle artist artist gelmez artık.
Helal be. Hamam böcekleri.
Bana güvenmiyor musunuz? Ben de ya. Allah Allah.
Ya bunu görmüyor musunuz siz? Böcüklerine bakın şunun ya.
Ayarlı.
Arı ya, arımaya. Maşallah.
Vız vız.
Arıların ölüşe bak. Dünyada kendi.
Vız vız kalzar. Bak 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 bak.
Ha, değil.
Fake'e bak şunu.
Baba falsolu geliyor bak.
Ah be oğlum çekilsenize lan.
Abi abi diye bak. Abi abi abi. Aha tek yedi.
Ne oluyor lan?
Bir şey diyeceğim.
Ulan sen gel lan buraya.
Bunu kesemez.
Ya ultim var niye atmadın?
Abi niye atayım?
Osman hani.
Çünkü support'un ölüyor.
Tut onu, tut tut tut. Onu biz ayarlayacağız. Ona.
Sana bir daha muz yok.
<laughs> Duvar varmış ya. <laughs> Allah'ım ya.
Bu duvarı buraya kim koydu lan? Nereye gitti oğlum bu çocuk?
Oğlum sana at dedim de niye atmadın? Taş çocuk.
Abi menzil yoktu.
Oğlum çocuk çok kasmış bu arada ya.
Bizde bu oyun. Ben de kastım. Bakayım. Evet ben de.
Ay Diana 16 level ya.
Kan geldi, kan geldi.
Ben nerede top çeviriyorum oğlum? Ben Paris'te oynuyorum.
<chuckles>
Aha. Ah be lan ulti.
Oo Osman. Oğlum niye bekledin o kadar ultiyi atmak için?
Oğlum ben yokum lan.
Kes şunu da.
Ay.
Yalnız arkada kanka buradan çıkalım.
Bir şey diyeceğim. Bana doğru gelin, bana doğru gelin.
Çıkın çıkın çıkın.
Abi çekiler, filletiler, bir şeyler yapıyorlar bana.
Ulti atıyorum.
Bebeğim onunla uğraşma istiyorsan diyeceğim. At E'yi madem. Zonya'm var mı?
Şey diyeceğim ya.
Zonya'm var.
Bir bana doğru kaçsan. Aa,
Osman da gelip ölecek şimdi.
şuna vurayım bari.
Canlara canlara.
Ya bir de bana doğru gelmediniz ya.
<chuckles> Gelmediniz ya.
Şimdi onlar barona mı gidecek? Ben öyle seziyorum.
Barona giderse var ya.
Top geliyor.
Ve
Top geliyor.
ve.
Ve top geliyor.
Hasara.
<laughs>
<laughs> Çağrıdaki hasara bak.
Thresh de vurmaya çalışıyor ya garibim.
Ya Diana çok sıkıntı ya. Diğerlerinin hepsi şey de.
Abi onu CC change'e sokarsak keseriz ya. Alıyor bile bu. Tek başına. Gel gel abi gelin şuraya Allah'ın adamı.
Kesin onu, kesin onu, kesin.
Geliyorum. Geliyorum.
Onu kesin siz, diğerleri gelmeyecek zaten. Onun
Ultiden çık abi.
Önemli değil.
geldi mi diğerleri?
Şey diyeceğim ya.
Yardım edin, yardım edin.
Diğerleri niye girdi ki?
Osman abi sen şey yap. Cansu sana geliyor bu kanka, tutuyorum bunu.
Cansu can bastım.
Önemli değil.
Cansu can bastım. Cansu Canay. Oy.
Ejderi al, ejderi ejderi.
Ejder'e bir alın siz.
Alev ruhunu vermeyelim.
Ben bir işim var. Kalista ve Thresh'le bir işim vardı. Beni aradılar geçen gün. Abi ne olur gel falan.
Ee?
Dedim geleyim abisinin. Selamun aleyküm dedim ondan sonra ona. O da aleyküm selektör dedi. Döndür lan. Flash mı attı? Ha şey çekti Kalista. Niye çektin Kalista adamı? Bir şey konuşacaktım ben onunla. Barona gidin.
Böyle.
Ay şey Hakkı abi.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor?
Geleceğim baby.
Ne oluyor?
Abi ne oluyor abi?
Barona geleceğim de.
Ne oluyor abi?
Ne oluyor abisinin?
Sıkıntı mı var? Gel yüzüme söyle.
Arkası gelecek onun ya. Gel barona gidelim.
Abim diye benim
Abi yalnız Diana bize barondayken ulti atarsa.
Oğlum ben...
önemli değil. Ultime 9 saniye.
Top geliyor ve dönseydim bir de iyiydi. Dönemedim. Virajı alamadık. Galiba fareyi düz hareket ettirince daha kolay dönüyor. Anlamadım tam. Çarpım yok. Hiç önemli değil.
Ben şu Diana'yı peşleyeceğim ya, gelmez.
Benim çarpım yok ama Q'm 980 vuruyor.
Çarp kaç vuruyor?
Oğlum bu adam bana fena vuruyor lan.
Bak baronu böyle.
Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan?
Lan oğlum.
Ultiden kaçın.
Polisten kaçın. Bugi bugi bugi.
Dönek dönek ben dönüyorum.
Benim ulti shield mı veriyor ya?
Evet sen ulti açınca shield alıyorsun abi.
Oha 3000 ay 1400 shield alıyorum. Mobeseme yakalandılar. Gelin la buraya.
Bizim ormana mı girdi onlar?
Nerede o?
Oğlum nereye girdiniz lan?
Anam. Duvar varmış.
Oğlum nereye gitti bunlar? Işınlandı lan.
Aha aha.
Oha aha aha.
Hey.
Harbi bizim ormana girmişler lan. Ne bu yürek lan?
Tamam. La vuruyor bu çocuklar.
Geliyoruz lan oraya. Geliyorum lan oraya. Olay yeri inceleme kar topu. Oha!
O hasar ne?
Oha.
Gel buraya gel. Bak flash attırma. Tamam al. Al o zaman bunu çıkarayım. Bunu vurayım sana. Bunu mu istiyorsun?
Emanet. Kavgada emanet.
İlla bundan mı? Oha!
Ay.
Oh!
Kalista.
<laughs> Dur dur. <laughs>
Toprak at, toprak at, toprak at üstüne.
Bu arada shield'ıyla beraber tek yedi.
Ölümsüz kalkan yayı devreye giremeden öldü.
Diyor girdi.
Anam.
Öyle.
Aha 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 diri.
Sergen?
Evet.
Bekle.
Ben topu döndürürken bir sıkıntı çıktı ya. Oğlum çok vuruyor ya.
Osman abi.
Diana var ya.
Abi.
Çekilin çekilin, top geliyor. Çekilin, çocukları uzaklaştırın. Puh! Lan nereye kaçıyorsun lan?
Al işte, aldı çocuk ya.
Ben yokum Manita, bekle.
Hop dodge. Dur topu getiriyorum aşağıdan.
Koydum, TP'yi koydum.
Ha geldi geldi.
Diana.
Aa,
Geldi.
Abi adam oha, yüreği gördün mü lan çocuktaki?
arkadakine bak. Yardım et.
<laughs>
Oğlum bu Q'nun hasar vurmaması lazım, o ne?
Geliyorum geliyorum oraya, ne oluyor orada? Ha, selamun aleyküm.
No.
<laughs> Aleyküm selam, hadi görüşürüz.
Aleykümselam.
Getirmeyin de. No FFs.
Beni bırakma Willump. Beni bırakma.
Beni bırakma.
Beni bırakma. Ejderi alın. Ejdere gidin. Osman buraya gel. Benim karı alır tek başına ejderi ya.
Beni orada döverlerse,
Diyebilirim ben de.
Geleyim geleyim.
döverlerse beni orada.
Yok yok, ben ayarlayacağım onu, ben size şey yapamam.
Ayarla ayarla.
Bak bak bak. Oha oha, niye bu kadar vuruyorum AP'den dolayı. Hop dodge. Biraz baitledim de Osman oynayamayız ya. O Diana çok bozuk oğlum.
Oynarız ya.
Hadi gel deneyelim.
Tamam.
Hadi bir ölelim madem.
Ultim yok ya.
Şu Kalista'ya bir...
Oğlum adam yok oluyor ki benim bir şey yapmama gerek yok.
<laughs>
Geliyorum abi, ultim var. Aha seni çek. Ah ayağı açacak.
Osman geldi, Diana geldi.
Mandi.
Çık abi sen.
Nereye çıkayım oğlum?
Mani.
Ya Osman sana diyorum ki oynayamayız.
Manita değil.
Abi Diana'nın
Diana çok güçlü.
Değil.
Gel buraya. Bana niye mızrak atmaya çalıştın? Papyon.
<laughs> Kaç.
Papyon sıçacağım vallahi bacağına.
Arkada şey var. Şey.
Buradayım.
Ya o papyon bana hile yaptı.
Abi kartopu çevirirsen atarım ulti.
Çeviriyorum. Anam hayır atma.
Bu ne oğlum, çocuk durdu.
Atsan da olur.
Şükür şükür.
Aa ulti.
Çıkış çıkış.
Diana aşağıda bak, pozisyon bekliyor. Abi arkadan geliyor.
Önemli değil.
Yana burada. Yana burada.
Gel lan buraya. Buraya gel, buraya gel.
Tamam. <gasps> Mayda ölme. Muz.
Ulti bastım.
<laughs>
Güzel.
Oğlum ulti niye can fullüyor?
Ben fullledim onu Q ile oğlum.
Ya. Hayır hayır ben fullledim oğlum ya. Ya bir kere de.
Abi baron var.
Hayır ben söyledim hayır.
Baron olabiliriz. Şu AP'yi
Hadi baron baron baron.
Hayır ben
çoğaltalım biraz da.
Ya aslında var ya bir pusu atıp şurada ultiyle tekme atmaya çalışsam.
800.
Siz gidin barona alırsınız zaten.
Aynen. Doğru bak. Baitleyebilirim.
Bunları ben nerede beklesem ya? En iyi çalı bu. Çalı yok oyunda.
Abi dur biz
Beklemedim.
La oğlum gidin barona, gidin barona.
sen de git. Sen de git.
Kış lan.
Abi ben şey yapıyorum ya. Pri'yi alıyorum, bunlar bana geliyor. Ben sana baitlerim. Dur şunu bozayım mı? Atlamasınlar ultiden.
At at.
Dur bak adamın içine atlayacağım şimdi. Uy. Uy.
Şıkır şıkır.
Niye gelmiyor lan bu? Niye korkuyorsun lan? Dayana. Aha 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 bak iki tane enayi geliyor abi, hazır ol. Kaçmak için.
Aynen.
Abi sen kal orada kal.
Tamam.
Hı.
Geliyoruz.
Aç ultiyi, aç ultiyi.
Tamam gelsinler biraz da. Shield'ını al. Oy! Vomba çomba çikolata.
Aha aha.
Ananı avradını.
Ah be. Ulan bir Soraka ultisi olsaydı geldiydi.
dediğim ben olacaktım var ya.
Oo.
Ben ay.
<laughs> Nur Osman çıkardım hadi. <clears throat>
<laughs>
Oğlum o hasar neydi lan?
Yeter. Ez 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 ez. <laughs>
Evet.
<laughs> Some Turkish server problems.
Ez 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 seri eze bas. Vay sarı konyak 59K hasar. Rampage'den de kara hasat. Galiba orada Erdem birinin Banshee'sini bozamadın, o hasar yemedi sanki.
Yo en son bozdum. Fizz'in üstünde bir tek Banshee vardı zaten. Ona da E attım.
Vallahi bilmiyorum. Biri tek yedi ama galiba orada. Videodan ben bakacağım ona ya.
Biri yedi, biri yedi. Kalista yedi büyük.
Neyse. Bugünlük bu video bu kadardı. Gece tırpanı çalışan tek yiyor bu arada. Bir kişiye çalıştığı için. Bu video bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Oldukça eğlenceliydi Nunu oynamak. Ya tabii ki mekanik şampiyonlar çok sıkıntı. Mesela böyle karşıda Ashe falan olsa çok eğlenceli olurdu. Lux olur, Ashe olur. Kaçamayan her şampiyon favorimdir ama karşı takımda sadece Thresh kaçamıyordu. O da bir nebze biraz tank olabiliyor. Ama ona bile tek attığımızı varsayarsak keyifli bir maçtı. Eğlendiğinizi düşünüyorum. Daha fazla video için like atmayı unutmayın. Kaptan out. Hadi bakalım lan gittim alamam.
I've been thinking, lately it's just
Abi sen kal orada kal.
Tamam.
me against the world. Round and round I'm caught up in this
Geliyorum. Aç ultiyi, aç ultiyi.
Tamam gelsinler biraz.
swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl.
Shield'ını al.
Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churro.
Ay! Bomba çomba çikolata.
Now I'm really out here on my own.
Ananı avradını.
Now my homies acting like I owe 'em. Done extending out my arm.